Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Uzun zamandır gündemde olan bir konuyla alakalı video çekmek istedim. O da kripto para meselesi. Tabii bu videonun amacı ve çekilme sebebi şu coin iyidir, buna yatırım yapın değil aslında. Daha çok bu piyasaya ilk defa girmeyi düşünen, yatırım yapmak isteyen kişilere birazcık tavsiye niteliğinde bir video olmasını planladım. Şundan bahsetmek istiyorum öncelikle. Bu mesele, yani Bitcoin meselesi, aslında kripto para olarak ifade edebileceğimiz ve Bitcoin'in başını çektiği mesele bana göre, benim fikrimce gerçek bir devrim. Yani aslında internetin icadı gibi bir şey bu, açık konuşmak gerekirse. Şu anda tabii henüz farkında olanı var, farkında olmayanı var ama bu teknolojinin, bu piyasanın bana göre henüz daha başlarındayız. Her ne kadar yaklaşık 10 sene oldu Bitcoin ve diğer coinler ortaya çıkalı ama 10 sene olmasına rağmen asıl gelişimini son birkaç yılda özellikle kat ettiğini düşünüyorum. Ben de bu konuyu aslında uzun zamandır araştırdığım bir konu aslında bu benim ama son 3 aydır, 3-4 aydır hemen hemen yavaş yavaş yatırım yaptım diyebilirim. Bu konuda yani bu piyasaya, kripto para borsasına ilgi duyan kişilerin dikkat etmesi gereken, yapması gereken ve yapmaması gereken bir takım meselelerden bahsedeceğim. Birincisi şu, bu kripto para borsalarına, dünyada birçok borsa var, Türkiye'de borsalar var. Kesinlikle ama kesinlikle borçla girmemenizi öneriyorum. Çünkü bu öyle bir piyasa ki bir günde servetinizin, daha doğrusu yatırdığınız tutarın %30'unu, %40'ını bir günde kaybedebilirsiniz. Yani gece uyursunuz, sabah bir kalkarsınız, gece 1000 lira olan paranızı, örnek veriyorum, 700 liraya düşmüş, 600 liraya düşmüş. Eğer borçla bu işi yapıyorsanız, daha doğrusu yapmayı düşünecekseniz kesinlikle düşünmeyin. İlk önerim, ilk tavsiyem bu olabilir. İkincisi, kesinlikle ama kesinlikle benim bu fikrim tabii ki, isteyen tabii ki kullanabilir ama genel anlamda memnuniyetsizlikleri ölçtüğümde yerli, yani Türk borsalarını kullanmamanızı öneririm. Şimdi bunu niye söylüyorum? Tabii ki Türkiye'de bu tarz gelişmelerin olması, yerli borsaların, yerli kripto para borsalarının olması güzel bir şey. Ama bu borsaların, bu uygulamaların bana göre çok eksiklikleri var. Yani eksikliklerinin çok fazla olduğunu düşünüyorum. Önerebileceğim birkaç tane, daha doğrusu 3 tane temel önerebileceğim borsa var. Belki daha fazla da vardır benim bilmediğim ama en azından şu ana kadar keşfettiğim ve benim de kullandığım ve Tırnak içinde pazar lideri diyebileceğimiz Binance borsasını kesinlikle kullanabilirsiniz. Güvenlidir. Bunun dışında Gate.io var. Aynı şekilde onu da kullanabilirsiniz ve OKEx borsası. Bu üç tane borsayı öneririm. Açıklama kısmına da yine linklerini bırakacağım. Oradan da tabii ki istediğiniz şekilde kolay bir şekilde kaydolabilirsiniz. Ve yine tabii ki kullandığınız banka hesabı üzerinden de bu borsalara işlem yapabiliyorsunuz. Daha doğrusu Binance hesabınızı oluşturmanız gerekiyor. Binance hesabına buradan para transferi yapabiliyorsunuz. Binance borsasından da, daha doğrusu Binance TR'den de Binance Global'e, Gate.io'ya ve OKEx'e de yine aynı şekilde para yatırma işleminde bulunabiliyorsunuz. Üçüncü önerim şu olacak. O da bana göre en önemli noktalardan bir tanesi. Eğer kısa vadeli para kazanmak gibi bir fikriniz varsa, bu tabii ki kısa vadeli de para kazanabilirsiniz bu borsadan. Yani imkansız bir konu değil bu. Ama daha çok uzun vadeli bakmanızı öneririm. En azından ilk etapta. Çünkü az önce söylediğim gibi bir anda yatırdığınız para ikiye de katlanabilir ama yarıya da düşebilir. Çünkü çok manipülasyona açık bir borsa henüz. Durum bundan ibaret olduğu için kısa vadeli riskler almanızı çok fazla önermem. Şimdi şöyle bir durum oluyor psikolojik anlamda. Telefon elinizde oluyor. Siz oradan borsaları takip ediyorsunuz. Ve bakıyorsunuz ki sizin paranız düşüyor. Gün geçtikçe, daha doğrusu zaman geçtikçe bakıyorsunuz paranız eriyor. Siz ne yapıyorsunuz? Oradan çıkıp hemen başka bir coin alıyorsunuz. Bu sefer o da düşüyor. Başka bir coin alıyorsunuz, o da düşüyor. Ve bu şekilde panik bir satış yapıyorsunuz. Panik satış yaptıkça da daha çok para kaybediyorsunuz. Bunu engellemek için yapabileceğiniz bir şey var. Daha doğrusu birkaç şey var ama en önemlilerinden biri şu. Bitcoin'in fiyatı diğer altcoin'leri belirliyor. Bitcoin sonuçta bu işin felsefesi, fundamentali Bitcoin üzerinden çıkmış bir şey. Diğer coin'ler, diğer para birimleri Bitcoin'i takiben ortaya çıkmış ve şu anda yaklaşık, daha doğrusu ortalama diyebiliriz, 10.000 tane coin var. Ve bu 10.000 coin'in her birinin CEO'su var, her birinin bir amacı var, her birinin dünyada ileride teknoloji değiştirmek adına bir planı ve projesi var. Ha, bazılarının yok. Hani bazıları öylesine çıkmışlar ortaya. Kısa vadeli belki bir şeyler koparma tırnak içinde peşindeler veya farklı amaçları var vesaire. Dolayısıyla burada olay şudur. Bitcoin'in fiyatına bakmanız gerekiyor. Eğer Bitcoin, örnek veriyorum, 2 birim yükseliyorsa diğer altcoin'ler 5 birim yükselebiliyor. Ama bunun tabi tersi de var. Yani Bitcoin 2 birim düştüğünde diğer coin'ler aynı şekilde 5-10 birim birden düşebiliyor. Çünkü burada belirleyici temel para birimi Bitcoin'in kendisi olduğu için diğerleri ona paralel hareket edebiliyor. Şu anda ben videoyu çekerken Bitcoin yaklaşık 39 bin dolar civarlarında dolaşıyor.
Bundan 2 hafta önce, 3 hafta önce 57 bin dolar, hatta 64 bin dolardı. Gördüğünüz gibi kısa süre içerisinde buradan bu noktaya geldi. Ama daha geniş düşündüğünüzde sonuçta bu sıfırken ortaya çıkmış bir şey ve buradan geldiği nokta yaklaşık 40 bin dolar civarı. Yani 40 bin kat olan bir şeyden bahsediyoruz. Zaman zaman geçmişe dönüp baktığınızda çok fazla yükselişler ve çok fazla düşüşlerin görüldüğü bir borsa bu. Ama herhangi bir insan bundan 5-6 yıl önce, 7 yıl önce Bitcoin'i çok çok düşük fiyattan satın almış olsa ve hiçbir şekilde bunu bozmamış olsa, sadece 1 dolar yatırmış olsa şu anda bu kişinin 40 bin dolar olacak düşünün. Ki 1 dolardan çok daha fazla para yatırma şansı olurdu belki 7-8 sene. Dolayısıyla buradaki en önemli stratejilerden bir tanesi HODL denen strateji. Nedir HODL? Aslında hold, yani bekle. Ama bunu Bitcoin piyasasından biri forum sitesinde sürekli hold'u hodl diye yanlış yazınca bu böyle bir terminoloji haline gelmiş ve hodl olarak kalmış. Yani paranız düşüyorsa bile panik yapmayın. Durun, bekleyin. Çünkü bu ileride çok daha fazla yükselecek. Yani şu an 40 bin dolarsa 80 bin dolar, 100 bin dolar, belki 1 milyon dolar olacak çok çok ileride tabii. Şimdi niye bu kadar emin konuşuyorum? Şundan dolayı. Aslında Bitcoin'in neden ortaya çıktığıyla alakalı bir şey bu. Şimdi Bitcoin'in aslında ortaya çıkmasının sebebi biliyorsunuz merkez bankaları, özellikle Amerikan Merkez Bankası yani Fed istediği gibi para basabiliyor. Amerikan Merkez Bankası borcunu ödemek için istediği kadar dolar basabilir ve öder. Kimse de Amerika'ya sen niye bu kadar doları bastın diyemez. Diyemiyor zaten. Şimdi bu kadar çok dolar basınca, bu kadar çok nakit bolluğu olunca bu durum bir enflasyona sebep oluyor dünyada. Dolayısıyla Bitcoin'in aslında asıl ortaya çıkış amacı tabii çok farklı amaçlara da evrilmiş durumda. İleride bu blockchain denen teknoloji üzerinden bununla ilgili farklı videolar var bu arada, araştırabilirsiniz. Ben de aklıma gelen bu konuyla alakalı önemli kaynak içeren linkleri videonun açıklama kısmına mutlaka bırakacağım. Bu para biriminin, bu Bitcoin meselesinin ortaya çıkmasının sebebi arzının, yani daha doğrusu doların arzının sınırlı olmaması. İstediğiniz kadar dolar basabilirsiniz. Para bolluğu olunca, nakit bolluğu olunca daha doğrusu bu bir enflasyona sebep oluyor. Yani aslında şu an her an hele bizim memleketimizde sürekli her şeye zam geldiği için siz kendi servetinizi anlık takip edemeseniz de zaten sizin cebinizden birileri o parayı devamlı alıyor. Bitcoin'in farkı şu. Paranın, daha doğrusu elinizdeki nakitin, portföyün düştüğünü, çıktığını anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Ama Bitcoin'in şöyle bir durumu var tabii ki.
Bitcoin'in ne kadar çıkacağı belli. Yani arzı belli. Arzı sabit bir şey. Arzı sabit bir şey ama bir şekilde arzı sonlanmasın diye de belli zaman dilimlerinde sürekli arzı yarıya indiriliyor. Ve bu sayede de sürekli yarıya bir şeyi sürekli yarıya bölerseniz sıfıra ulaşamazsınız. Bunda da aynı durum var. Yani arzı aslında zaman dilimleri geçtikçe yavaşlıyor. Ama bu da bu para birimini değerli kılıyor ve enflasyona sebep olmamasını sağlıyor. Yani böyle bir takım, tabii bunlar çok detaylandırılabilir konular. Anlattıklarımda belki hani ya hayır sen böyle diyorsun ama bu tarafı da var diyenleriniz olabilir. Hani bunları da tabii ki yorum kısmında belirtebilirsiniz. Demek istediğim şu. Bu öyle bir fundamental ve öyle bir felsefeye ve projeye dayanıyor ki bunun herhangi bir şekilde ülkelerin engellemelerine rağmen, ki ne engellemeler yapıldı kaç sene boyunca ve Bitcoin buradan bu noktaya geldi. Ve birazcık küresel siyaseti, birazcık sermayenin akışını, ekonomiden birazcık anlayan, meseleleri birazcık parçaları bir araya getiren biri zaten meselenin buraya evrileceğini çok net bir şekilde görür. Bunu her şekilde de zaten araştırabilirsiniz. Dolayısıyla uzun vadede zaten sizin kaybetmeniz imkansız. Yani bu piyasada uzun vadede zarar edemezsiniz. Şimdi uzun vadeden kastım nedir? Uzun vadeden kastım 50 sene değil, 60 sene değil. Uzun vadeden kastım 3 sene, 4 sene, 5 sene. Yani siz bu piyasaya örnek veriyorum. Elinizde 10.000 dolar para mı var? Veya 5.000 dolar para mı var? Sağlam güvendiğiniz coinlere bu parayı yatırdınız. Siz 4-5 sene sonra örnek veriyorum kalktığınızda bu parayı kesinlikle katlanmış olarak göreceksiniz. Başka bir ihtimaliniz yok. Şunu diyor olabilirsiniz belki. Ya ben zaten paramı dolara yatırabilirim. Veya euroya yatırabilirim. Ama doların ve euronun artışı emin olun Bitcoin artışının yanında bir pire gibi kalıyor. Çünkü bunun dediğim gibi arzı belli olduğu için değerini düşürmesi imkansız. Şu da var tabii ki. Bütün coinler mi kazanacak? Hayır. 10.000 ortalama 10.000 civarı şu anda coin var. Bu 10.000 civarı coin'in yaklaşık %95'i batacak. %5'i kalacak geriye. Diyebilirsiniz ki ben nereden bulacağım %5'i? İşte buradaki önemli tavsiyem de şu. Bitcoin'in kendisine de para yatırabilirsiniz. Bundan da kazanırsınız. Ama Bitcoin şu anda 40.000 dolarda 10 katına çıkması, yani 400.000 dolar olması belirli bir süre alabilir. Uzun bir süre alabilir. Ama Bitcoin'in dışında az önce söylediğim gibi Bitcoin'i takip eden ve Bitcoin'in fiyatına göre hareketlilik gösteren, Bitcoin az arttığında o belki onun çok daha üzerinde artan ama biraz azaldığında çok daha fazlasında azalan bir sürü coin var. Bunların bilindik olanları var. Belki adını duyduğunuz bazı coinler de vardır. Örnekse Ethereum gibi.
Buralara da para yatırabilirsiniz. Bunları peki biz nasıl bulacağız? Nasıl keşfedeceğiz? Örnek veriyorum, bir coin duydunuz, bir yerden duydunuz veya gördünüz veya piyasaya girdiniz, baktınız bir tane bir coin'in ismi var. Şimdi isim vermek istemiyorum herhangi bir yatırım tavsiyesi olmaması için. Bunu gördünüz. Yapmanız gereken şu. Bu coin'in bunları her birini bir şirket gibi düşünebilirsiniz ki zaten öyle. Her biri bir şirket. Her birinin CEO'su var. Her birinin bir Twitter adresi var. Her birinin internet sitesi var. Bu coin'lerin internet sitesine girin mutlaka. İnceleyin. Yani tasarımı nasıl? Özenilmiş mi? Yoksa baştan sağma mı yapılmış? CEO'su nasıl biri? Projesi ne? Vizyonu ne? Adamın misyonu ne? Neyi amaçlıyor? İleride bizim dünyamıza nasıl bir değişiklik yapmaya çalışıyor? Bunu araştırabilirsiniz. Hatta logo tasarımına kadar dikkat edebilirsiniz. Çünkü logo tasarımı çok özenilmiş bir şeyse, örnek veriyorum. Demek ki arkasında bir proje vardır gibi çıkarımda bulunabilirsiniz. Aynı şekilde Twitter adreslerine bakabilirsiniz. Twitter adresleri ne diyor? Yani nasıl paylaşımlarda bulunuyor? Amacı ne? Bu şekilde bir takım fütüristik çıkarımlar yaparak neye güvenip neye güvenemeyeceğinizi net bir şekilde aslında birazcık analiz yeteneğiniz varsa çıkarabilirsiniz. Bunun dışında önerilerimden biri de şu. Şimdi diyelim ki hani bunlardan bahsettik. Uzun vadede para kaybetmeniz gerçekten imkansıza yakın. Ama diyelim ki korkuyorsunuz. Yani böyle bir yaklaşımınız var. Yani siz bir gecede iki gecede paranızın düştüğünü gördüğünüz zaman diyelim ki psikolojiniz bozuluyor. O zaman bunun da basit bir yöntemi var. Bu borsalarda, özellikle bu Binance borsasında da var, diğer borsalarda da var. Stop loss diye bir şey var. Stop loss nedir? Stop loss aslında adından, yani çevirisinden çıkarabileceğimiz gibi bir şey. Yani şu, zararı durdur. Örnek veriyorum tamamen. 200 liraya bir şey aldınız. 200 liraya bir coin aldınız. Coin'in fiyatı 150'ye düştü. Ne oluyor? Siz zarardasınız. Ama siz o coin'i alırken, satın alırken stop loss seçeneği var. Bu stop loss'u YouTube'da bununla ilgili videolar var. Unutmazsam eğer açıklama kısmına mutlaka koyarım. Oradan da size yönlendireceğim linkler üzerinden de bunları izleyebilirsiniz. Stop loss'u seçtiğiniz zaman şöyle bir emir veriyorsunuz aslında. 200 liraya bir coin aldım. Eğer 180'e düşerse bunu otomatik sat emrine veriyorsunuz. Ve sistem hangi borsa kullanıyorsanız bunu otomatik olarak satıyor. Dolayısıyla sizin zararınız minimize olmuş oluyor. Ve siz bunu aldınız. Diyelim ki bu 180'e düşmüştü örneğimizde. Diyelim ki 150'ye düştü, daha da düştü. Aynı paraya daha fazla coin alma şansınız var. Şöyle örnek verebiliriz buna. Diyelim ki elinizde 10 lira var. Domatesin fiyatı 2 lira. Siz bununla 5 tane domates alabilirsiniz. Domatesin fiyatı 1 liraya düştüğü zaman artık 10 domates alabilirsiniz. Yani aslında bir coin'in fiyatının düşmesi size yine uzun vadede getiri sağlayabilir. Stop loss da koyabilirsiniz. O parayla belki birazcık zararlı ama elinizde daha fazla mal bulundurabilirsiniz. Ve o malın değeri bu sefer arttığı zaman zaten daha fazla kar etme şansınız var. Burada çok basit bir felsefe var. Çok basit bir, daha doğrusu cümle var. Yükselmişken sat, Düşerken al. Tabii ne kadar yükseleceğini, ne kadar düşeceğini öngörmeniz zor. Ama bazı veriler elde edebilirsiniz. Şu anda az önce söylediğim gibi Bitcoin 39 bin dolar civarlarında seyrediyor. Diyelim ki siz piyasaya girdiniz. 45 bin oldu Bitcoin. Şimdi az önce söylediğim gibi Bitcoin'in fiyatı altcoin'leri de etkiliyor. Siz 45 binle girdiniz. Grafikler var bununla ilgili bazı internet sitelerinde. Bunları da bulabilirsiniz. Bunların da yine unutmazsam linklerini koyarım. Bitcoin'in son 200 günkü ortalaması çok önemli bir veridir. Yani son 200 günkü ortalamasının aşağısında mı yukarısında mı? Veya son bir haftaki, son iki haftaki, bunları çok rahat bulabilirsiniz. Diyelim ki siz girdiniz, Bitcoin 60 bin dolar ama hiç 60 bin dolar olmamış son bir ayda, son iki ayda. Bekleyin, hemen almayın. Çünkü bu 60 binden 80 bine de gidebilir. Ama bir anda çok yükselmişse düzeltme dediğimiz mesele olabilir. Yani ne demek? 60 binden bir 50 bine, belki 48 bine gelir. O zaman alın. Neden bunu söylüyorum? Sadece Bitcoin için değil, altcoin'ler için de geçerli. Niye bunu söylüyorum? Çünkü az önce söylediğim meseleye bağlı olarak bunu daha düşük fiyattan daha fazla alma şansınız olur. Bir diğer önemli konu bu kripto para piyasalarıyla alakalı bilgilendirmede bulunan bazı Telegram grupları var. Bu Telegram gruplarında ben bazılarında varım. 30 bin, 40 bin belki bunların takipçisi var. Kanala üye olan kişiler var. Ve Bitcoin düştüğü zaman hemen böyle felaket tellallığı yaparlar. 30 bine mi düştü? Kesin 10 bin. Nereden biliyorsun kesin 10 bin? Veya düşer mesela, yarın 50 bin olacak. Bir de sonra YTD yazarlar. Yani yatırım tavsiyesi değildir. O kadar tavsiye verip sonra yatırım tavsiyesi değildir demeleri de ironik oluyor tabii. Ama mesele şu. Oradaki insanların galeyanına gelmeyin. Bu Telegram gruplarına girebilirsiniz. Yani bilgi sahibi olmak, fikir sahibi olmak için, insanların yönelimlerini takip edebilmek için ama kendi kararınızı kendiniz verin. Tabii ki insanları analiz edin, dinleyin ama kararınızı kendiniz verin çünkü para sizin, başkasının değil. Ve siz kaybettiğiniz zaman sonuçta kaybeden siz olacaksınız veya kazandığınız zaman kazanan siz olacaksınız. Bir başkası olmayacak. Dolayısıyla o Telegram gruplarını evet takip edin ama oradaki insanların sözünü çok fazla da kale almayın. Kendi kararınızı kendiniz verin. Tabii ki faydalı. Bunun dışında yine söylemek istediğim önemli şeylerden biri de şu. Belki duymuşsunuzdur, duyanınız olabilir. Kaldıraçlı işlem diye bir şey var. Açıkçası ben detayına çok vakıf değilim kaldıraçlı işlemin ama kaldıraçlı işlemin niye yapılmaması gerektiğini belirten birkaç video izlemiştim. Orada uzmanların söylediği şu. Eğer yeterince hakim değilseniz kaldıraçlı işleme bunu yapmayın. Söyledikleri bu. Ben de hani bu duyduğum şeyi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü kısa vadede çok kazanç elde edebileceğiniz bir şey bu aslında ama bir yandan da az önce aslında bazı diğer söylediğim şeylere de bağlı olarak kısa vadede çok da kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla bunu siz bilmeden yaptığınız zaman çok kaybetme olasılığınız yüksek diye tahmin ediyorum. Ha belki piyasaya girerseniz aradan belli bir zaman geçer, merak edersiniz. Kaldıraçlı işlemlerle alakalı detaylı bir şekilde bilgi sahibi olursunuz. Ondan sonra deneyebilirsiniz. Bunun dışında yine eklemek istediğim şeylerden biri de şu. Bu borsaya girdiğiniz zaman, yani telefonunuza Binance'i, Gate.io'yu veya OKEx borsalarını, bunun dışında farklı borsalar da var tabii ki ama benim kullandığım en azından 3 tanesi bu. Bunları indirdiğiniz zaman hemen para yatırmaktan ziyade önce bir neyin ne olduğunu anlamaya çalışın. Yani oradaki yüzdeler nedir, rakamlar ne anlama geliyor, çok karışık değil zaten. Ama Binance'in veya diğer borsaların nasıl kullanıldığını anlatan, oradan oraya nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir. Yani özellikle bilmeniz gereken nasıl para yatırılır ve nasıl para çekilir. Bununla ilgili çok fazla video olduğu için üzerine bir içerik hazırlamak istemedim. Ama bu içerikleri çok rahat bulabilirsiniz. Ben bu konularla alakalı, anlattığım konularla alakalı mümkün olabildiğince faydalanabileceğiniz videoları açıklama kısmına dediğim gibi bırakacağım. Yine söylediğim şeylere bağlı olarak şunu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi her kripto para biriminin bir CEO'su var. Bu CEO'ların bazı, örnek veriyorum, röportajına denk gelirsiniz veya bir gelecekle alakalı projelerini anlatan bir yazısına denk gelirsiniz. O size mutlaka ışık verir. Yani güvenip güvenmemeniz gerektiği ile alakalı ışık verir. Şu anda belki bu bir yatırım aracı olarak görülüyor. Yani ben buraya paramı atayım, para burada kalsın, değerlensin, insin, çıksın. Ama hani benim kenarda bir param olsun diye bakılıyor. Ama bundan 5-10 sene sonra belki o kadar bile kalmayabilir. Artık bu bir ödeme aracına dönüşecek. Yani siz elinizdeki Bitcoin kadar bir şey alabileceksiniz veya elinizdeki farklı bir para birimi kadar, hani bilerek isim telaffuz etmiyorum. Çok fazla para birimi var tabii ki. O para birimi kadar bir şey alabileceksiniz. Şimdi dünya buraya doğru evriliyor. Bu çok açık bir gerçek. Dolayısıyla dünya buraya doğru evrildiği için sizin elinizdeki para birimi şu anda belki mevcut paranızı, yani doların karşılığında ölçülürken belli bir süre sonra artık doların karşısında ölçülmeyecek. Zaten ellerinde özellikle kurumsal şirketlerin, bazı kurumsal şirketler var ki ellerinde çok fazla Bitcoin var. Onlar Bitcoin'i dolarla ölçmüyorlar. Adam şöyle bakıyor. Benim elimde 30 bin Bitcoin var diyor. Örnek vermek gerekirse. Veya 10 bin Bitcoin var diyor. Onun değerini Bitcoin'in kendisiyle ölçüyor. Bir şeyleri satın alabilmeye başladığımız zaman bu para birimleriyle, Bitcoin veya farklı altcoin'lerle bir şeyler satın alabilmeye başladığımız zaman veya bazı işlemleri yapabildiğimiz zaman bunun değerinin ben daha da artacağını düşünüyorum. Yani bunu boş bir yatırım veya bir balon gibi görmeyin. Zaten ilk çıktığı zaman o şekilde gören insanlar şu anda fiyatını gördükleri zaman herhalde bir yutkunuyorlardır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla gidişatın buraya doğru olduğu çok açık bir gerçek. Elbette ki ülkeler vergilendirme açısından veya kayıt altına alma açısından farklı yaptırımlar uygulayacaklardır. Yani buna da hazır olun. Hani bir gün Amerika veya farklı ülkeler çıkıp ben bunu tamamen yasaklıyorum da diyebilir ama bu yasaklanabilecek bir şey değil. Nasıl ki interneti ülkeler istediği gibi yasaklayamıyorsa, birkaç Kuzey Kore gibi böyle absürt ülkeler hariç, Nasıl ki yasak daha çok teşvik ediyorsa bu durumda öyle. Dolayısıyla bir şekilde bunu kabulleneceklerini düşünüyorum. Çünkü bu çok yeni ve farklı bir teknoloji ve bizim çok işimize yarayabilecek bir teknoloji. Artık dünya oraya doğru gitti ki İtalya'da bile sokak müzisyenine QR kod okutup bahşiş verdiğimiz bir noktadayız. Bu gelişimler iyi midir, kötü müdür? Tabii bunu zamanla göreceğiz. Bu kadar dijitalleşmek ne kadar doğru? Bu tartışılır. Başka bir belki videonun konusu olabilir. Ama şu vardır, bu evrimin değişmez bir kuralıdır. Eğer değişime adapte olmazsanız, sadece insan değil, herhangi bir canlı değişen şartlara, coğrafi şartlara veya farklı şartlara, toplumun kendisine diyebiliriz veya gidişata diyebiliriz. Adapte olamazsa yok olur. Dolayısıyla adaptasyon çok önemli. Özellikle bu pandemi döneminde adaptasyonun ne kadar önemli olduğunu gördük. Yani paket servisi için henüz pandemiden önce başlatmış olan yapılar veya işte kargo taşımacılığına pandemiden çok önce, belki 3-4 sene önce, çünkü pandemiyle beraber çıkmadı bunlar. Buralara daha önce adapte olmuş şirketler, yapılar, organizasyonlar biraz daha ayakta kalabildi ve geleceğe biraz daha umutla bakabildi. Ama buna hiç adapte olmamış kişiler, kurumlar maalesef tabii ki, yani üzülerek de söylüyorum bir yandan, maalesef battılar veya batmak üzereler. Dolayısıyla benim anlatmaya çalıştığım aslında bizim hayatımıza gün geçtikçe daha çok giren ve girmekte olan ve ileride de gireceği neredeyse kesin olan bu teknolojiyi para kazanırsınız, para kaybedersiniz ayrı bir konu. Ama buna mutlaka adapte olmaya çalışmanızı öneririm. Ve genel anlamda diğer önerilerimi de uygularsanız kesinlikle ve kesinlikle üzülmeyeceğinizi düşünüyorum. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Eğer sorularınız olursa veya benim anlattıklarıma eklemek istediğiniz veya eleştirileriniz olursa yorum bölümünde mutlaka belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, eğer beğendiyseniz tabii ki videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmamanızı önemli rica ederim. YouTube'un da biraz raconu bu. Ondan dolayı bunu da eklemek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar ve sevgiler diliyorum.